İnsanlığı ve Türkiye'yi kurtarmak için biz bütün bu ırkçı emperyalizmin taarruzları karşısında mukabil taarruzlarla Allah'ın yardımıyla üstün ve galip gelmeye mecburuz. Bunun için de şuurlanmak ve çelikleşmek mecburiyetindeyiz. Şuurlanma 7 tane unsurla olur. Bunlardan bir tanesi bütün camiamızdaki her bir mensubumuz biz neyiz, kimiz, ne yapıyoruz, niçin yapıyoruz, nasıl yapmalıyız? 5 tane sualin cevabını doğru olarak verebilmelidir. Ve bu yapmış olduğumuz görev bütün insanlığın saadeti için yapılan en büyük ibadettir. Bunu bilmeliyiz. Ve bu görevi yaparken hangi hususlara dikkat edeceğimizi, bu görevin yerine getirilmesinde dikkat edeceğimiz hususlar neler olduğunda öğrenmek vazifemizdir. Bunları bütün camiamıza tekrar tekrar öğretmek suretiyle şuurlanma vazifemizi yapacağız ki ırkçı emperyalizmin insanlarımızı aldatma oyunları boşa gitsin. İkinci bir hamlemiz bizim çelikleşme hamlesidir. Bu da 5 unsurla gerçekleşmektedir. Bütün görevlerin hepsini tayin edeceğiz. Hiçbir görev sahipsiz kalmayacak. Teşkilatlarımızı tamamlayacağız. 1. Programımıza uygun bir şekilde çalışacağız. 2. Bu çalışmaları formüllerle takip edeceğiz. 3. Bundan başka hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. 4. Ve bütün teşkilatımızın hepsini eğiteceğiz. Böylece çelik gibi bir teşkilat haline geleceğiz. Üçüncü bir hamlemiz hedeflerimizi gerçekleştirmektir. Üretim yapmaktır. Bunu bildiğiniz gibi haftalık toplantılarımızla yapıyoruz. Haftalık toplantılar, salon toplantılarıyla üye hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Cihada maddi katkıda bulunma hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Bundan başka cihadımızı tanıtacak olan yayın organlarını geliştirmek hususunda hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Haftalık toplantıları kendilerine yapacağız ve raporlarını vereceğiz. Her zaman şu gerçeği göz önünde bulunduralım. İman var, her şey var.
Türkiye'de 60 tane parti vardır. Bunların hepsi birbirinin aynıdır. Bunların hepsi Avrupa Birlikçisidir. Yani biz İslam medeniyetini bırakacağız, Hristiyan medeniyetini benimseyeceğiz diyorlar. Saadet Partisi'nin dışındakilerin hepsi. Bu 60 olmuş, 160 olmuş hiçbir şey fark etmez. Batıl, batıldır. 100 tane çürük yumurta bir sağlam yumurtanın yerini tutmaz. Neden öbür partilerden bir tanesi değiliz? Çünkü biz milli görüşün temsilcisiyiz. Milli görüşe bağlılığımız ve milli görüşün temsilcisi oluşumuz bizim hepsinden üstün oluşumuzu, hepsinden farklı oluşumuzu, Türkiye'nin ve insanlığın meselelerinin tek ilacı oluşumuzu temin etmektedir. O itibarla en önemli temel özelliğimiz milli görüşe bağlılıktır ve bunu muhafaza en önemli vazifemizdir. Milli görüş nedir? Milletimizin ruh kökü, aslı, özü, kendisi, kimliği ve inancıdır. Milli görüş 7 tane özelliğinden dolayı kurtuluşun tek ilacıdır, öbür partilerden farklıdır. Bak kardeşim, neden Saadet Partisi bir tarafa, 60 tane parti bir tarafa? Çünkü bu 60 tane partinin programlarını al oku. Bu programların içerisinde maneviyatçılığa ait hiçbir şey göremezsin. Ahirete ait tek kelime göremezsin. Halbuki maneviyatsız saadet olmaz. Milli görüşün programı ise önce ahlak ve maneviyatla başlıyor. Daha baştan hakkı tutmuş, bayrağını açmış. Bundan başka bütün partilerin hepsi faizci kapitalist nizamı benimsemiştir. Bu nizam ise insanlığı yok olmaya götüren ırkçı emperyalizmin bir sömürü aletinden başka bir şey değildir. Onun için hepsi ırkçı emperyalizmin hizmetkarıdırlar. Adil düzensiz saadet olmaz diyen sadece Saadet Partisi'dir. Onun için kurtuluş sadece Saadet Partisi mümkündür. Bizim medeniyetimiz diğer medeniyetlerden üstündür diyen sadece Saadet Partisi'dir. Avrupa Birliği değil, İslam Birliği'ni kuracağız diyen sadece Saadet Partisi'dir. Saadet Partisi bugünkü zulüm dünyası yerine yeni bir saadet dünyasının kurulmasını esas almıştır. Böyle bir saadet dünyası kurulmadan insanlık meselelerden kurtulamaz. Onun için Kurtuluş Saadet Partisi'dir. Bulunduğumuz tarihi dönüm noktada onlar ne istiyorlar? Batı'nın kapısına zincirle bağlanalım.
İsrail'in emrinde olalım. Biz ne istiyoruz? Tarihteki şerefli yerimizi alalım. İzzet, şeref, kurtuluş Saadet Partisi Milli Görüş'tedir. Bundan başka diğer partilerin hepsi bir takım aldatmacalara kanmaktadırlar ve işbirlikçilere destekçi olmaktadırlar. Hakkı, adaleti tutup bütün insanlara hizmet edeceklerine işbirlikçilerin aleti olmaktadırlar. Bu sebepten dolayıdır ki onlar Türkiye'yi yüceltemez, Türkiye'yi geliştiremez, insanımıza saadet getiremez, dünyayı dertlerden kurtaramaz. Bundan başka diğer partilerin hepsi güncel yanılgının içindedir. Bu kuşun saman dolusuna aldanmayan, canlısını isteyen sadece Saadet Partisi'dir, milli görüştür.